Gelirse Z'ye tek yiyecek.
D B.
Parazit malisli. December aldım tektini. Sürekli Z'ni değiştiriyorsun abi. Sürekli Z'ni değiştiriyorsun. Z eski, Z eski, Z eski. Sabit kalmıyorsun. Sabit kalmıyorsun. Doğru düştüm bir daha abi. Sağdan arıyorum. Oturursa parazit torlu. I C S'i biri I C M
E, parazit.
Parazitliyim ben de.
Aldım. Bir tur Z'ye tutacağım. Gel bir tur arkamdan rahat. Kaldır. <clears throat> Üçte kaldım.
Parazitliyim ben ha.
Tamam çek. Junior'a desat. Junior'a desat abi. Junior'a desat. Junior'a desat.
Ben çektim D B'li.
Kürünü aldım. Aldım kürünü.
Kafam kör.
Teklini aldım kardeşim. Teklini aldım. Kafası torlu. Junior'ı bırakmıyorsun.
Kür lazım.
Junior'ı bırakmıyorsun. Kürünü aldım. Aldım kürünü. Teklisini aldım. Junior'ın arkasını bir tur temizle. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Stop oynuyor.
Engin çek beni.
Boş yapıyor. Boş yapıyor. Hiç sıkıntı yok. Junior'ın arkasını temizliyorsun. Junior'ın arkasını temizliyorsun kanka. Eli bırakma. Kürünü aldım ben. Ele dur.
D B'li.
Aldım kürünü. Aldım teklisini. Hazır ol.
Dağıldılar dağıldılar kes kafasını.
Bir tur basıyorum. Bir tur üstüne basacağım. Toru verdim şimdi. Hazır ol. Dön benim kafamdaki spavaya. Dön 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 dön. Tam onu kes, onu kes, onu kes. K G P T'yi kes, K G P T'yi kes. Kes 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 kes. Parazit torlu. Aldım kanka teklini Yusuf.
Solda Vladimir kaldı.
Aldım teklini. Sağa doğru uzuyoruz abi. Toru verdim, toru verdim. Bir tur benim kafama desat, bir tur kafama desat. Kürünü aldım kanka. Kürünü aldım. Bir tur desat kafamda oyna.
Parazit.
Biya parazitli. <clears throat> Caner aldım teklini. Sağdan getiriyor. Tora direkt bir tek at. Tora direkt tek at. Çok güzelsin. Toru verdim. Sola doğru uzuyorum. Kes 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 içini kes.
D B'li.
Kürünü aldım. Gel. K B T'ye doğru gel. Gel. K B T parazitli. Malisli. Kes onu. Desin bende.
Düştü.
Bekle. Bekle bekle bekle. Toru verdim. Bas üstlerine bas. Bana desat. Bana desat. Vladimir parazitli.
Vladimir L R'li.
Torlu. Tek at ona. Bak sağda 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 birlediğim yerde.
Çift L R. Sağda beyler.
Normal S D sat.
Devam et devam et. Bırakma. Toru verdim. Toru verdim bir daha üstüne. Toru verdim.
Düştü.
Düştü.
Kill al kill al kill al kill al.
Tamam kafasında oyna.
Kafasına kill al kafasına kill al.
Kafasında oyna. Kafasında oyna. Bak bir daha bir daha kaldırdı.
Kaldırdı.
Koş. Koş koş. Yakala parazitli. Malisli Vladimir kes.
Kanka o düştükten sonra benden kill al.
Parazit malisli.
L R'li.
Kes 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 kes. Kafasında dur. Kafasında dur. Toru verdim.
Kill al kafasından kill al.
Atakır kes. Atakır kes. Atakır kes. Atakır kes.
Kaldırdı bir daha kaldırdı.
Kes kes kes. Vladimir parazitli.
Tamam bir daha ona bir daha ona.
Malisli. Kes bir daha. Kes bir daha. Parazit malisli. Koş koş koş. Bırakma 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 bırakma.
Kes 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 kes.
Bırakmıyorsun abi. Bırakmıyorsun. Toru verdim. Kafasında Atakır kes.
Kes kafasına kill al kill al.
Atakır kes. Atakır kes. Atakır kes.
Kill al.
Bir daha kaldırdı.
Kaldırdı.
Vladimir kes. Parazitli.
Kaldırırsın bir daha kes.
Malisli kes.
Şunu mikrofon aç lan.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam lan Berkay orospu çocuğu ha. Amına kodum üç tane pres nedir lan piç? Ha? Öyle mi V S geliyorsun?
Ağlama. Niye ağlıyorsun Kürt?
Ha? Üç tane pres nedir lan anasını siktim.
Heval. Aa, biberon vereyim yavrum.
Ha? Senin ananı sikerim senin. Kafana sıkarım orospu çocuğu senin. Benim canımı sıkma lan amına kodum üç pres nedir lan?
Kürt.
Ha? Götünü siktim.
Sakin. Eşek mi lazım Kürt?
Gördük ki kafana.